Doçent Doktor Sayın Muhittin Temiz'le meme kanserini konuşuyoruz. Programımızın bu bölümünde meme kanseri risk faktörlerine biraz daha değinelim mi hocam? Bize risk faktörünü biraz daha detaylı anlatabilir misiniz? Çünkü evet, hepimiz bayan olarak bu kanserden çok korkuyoruz. Çünkü görülme sıklığı oldukça fazla. Kimler risk altında? Bize bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki aslında dediğiniz gibi en önemli nokta bu risk faktörlerinin tespit edilmesi. Risk faktörü nedir? Şimdi bazı kadınlarda meme kanseri diğerlerine nazaran biraz daha fazla görülüyor. Bu farklılık bizim için risk faktörüdür. Bunlar nelerdir? Daha önce ailesinde herhangi birinde, bu anne, kardeş veya teyzeler olabilir, herhangi birinde bir meme kanseri varsa o bayan için bu bir risk faktörüdür. Aynı şekilde kendisinde daha önce bir memesinde meme kanseri tespit edilmiş olması diğer memesi için veya meme koruyucu cerrahi yapılmışsa aynı memesi için yine bir risk faktörüdür. Bunun dışında kızlarımızda erken adet görülmesi veya menopoza geç girilmesi bir risk faktörüdür. Keza bazı hormon içeren ilaçların kullanılması, kadın doğumcu doktorlarımız, bazen kadın doğum hekimlerimiz belli sebeplerden dolayı adet düzensizliği veyahut da kadınlarımızda olabilecek tüylenme gibi durumlardan dolayı özellikle östrojen içeren hormon tedavisi veya doğum kontrol ilaçları verilebilmekte.
Doğum kontrolü.
Bunları kullanan hastalarımızda da risk az da olsa artıyor. Bunun yanında doğurganlık veya fertil çağ dediğimiz dönemler bizim için önemlidir. 30 yaşından sonra doğum yapmak veya 20 yaşından önce doğum yapmış olmak risk faktörleri arasında bir ayrı yer edinmekte. 20 yaşından önce doğum yapmış olmak veya çok fazla, yani 3-4 tane doğum yapmış olmak aslında aynı zamanda emzirmek, memeyi kansere karşı koruyucu bir yöntem.
Evet.
Tabii bu demek değildir. Yani onlarca çocuk doğurulsun değildir ama bu gerçekten tespit edilmiş bir bilgi.
Dört çocuk demiyorum. <laughs>
20 yaşından önce doğum yapmış olmak veya 20-30 yaş arasında birkaç çocuk doğurmuş olmak ve emzirmek çocukları meme kanserine karşı koruyucu bir yöntemdir. Bunun yaşında dediğimiz gibi menopoza geç yaşlarda girmiş olmak, sürekli meme dokusu östrojen hormonu veya diğer kadın hormonlarına duyarlı olacağı için kanser riski biraz daha artıyor bu hastalarımızda. Daha önce bir biyopsi yapılmış olması o kadınlarda ve bu biyopside atipik hiperplazi dediğimiz kanser öncüsü hücrenin tespit edilmiş olması da bir risk faktörüdür. Aynı zamanda aşırı kilolu, obez olan hastalarımızda meme kanseri biraz daha sık görülebilmektedir.
Obezite Şeyin sebebi zaten hocam bütün hastalıkların.
Obezite, evet, yani meme kanserine gelene kadar zaten farklı bir takım sıkıntılar da yaratabiliyor biliyorsunuz. Kalp, eklem, romatizmal hastalıklar, tansiyon, diyabet, bunlar bir üstüne de meme kanseri eklenirse herhalde biraz artık
Evet. Tansiyon, diyabet. Evet. Daha da içinden çıkılmaz bir duruma gelinmiş oluyor yani, doğru.
kilolu olmamaya, yani dolayısıyla hastalarımız beslenmeye de dikkat etmesi lazım.
Peki alkol ve sigaranın etkisi var mı?
Alkol, aşırı alkol alımlarında meme kanserine yatkınlık olduğu söylenmekte ancak 1-2 haftada 1-2 kadeh alınması çok da fazla risk grubunu arttırmamakta. Sigara ile ilgili birebir kanseri arttıran bir etmen olarak görülmüyor. Ancak sigaranın biliyorsunuz çok daha farklı kanser türlerini tetikleyici etkileri olmakta. Gerek gırtlak kanseri, gerekse mesane kanseri, akciğer kanseri bunlardan en önemlileri belki. Onun için mutlak şekilde biz hastalarımızın sigaradan uzak kalmalarını öneriyoruz. Belki meme kanserinde değil ama alkol ve sigaranın fibrokistik meme hastalığı dediğimiz biraz daha iyi huylu hastalıkta ağrıları arttırıcı etkileri vardır.
Peki meme kanseri...
Ondan dolayı biz bu tür kullanılmasını önermediğimiz maddelerden uzak kalınmasında ısrarla, şiddetle uzak kalınmasını öneriyoruz.
Evet. Peki hocam meme kanserinin başka kanserlere yol açması veya başka organlara sıçraması durumu da olabiliyor mu?
Tabii ki kanser zaten kontrolsüz hücre çoğalmasının yanında bir de metastaz dediğimiz farklı yerlere sıçrama gibi bir yan etkileri vardır. Meme kanseri özellikle akciğere, beyine, kemiklere ve karaciğere yayılma ihtimali yüksek olan bir kanserdir. Özellikle ilerleyen meme kanserlerinde, ileri evrede tespit edilen meme kanserlerinde bunlar bu bahsettiğimiz organlara metastaz yapıp sıçrayabiliyorlar. Ve maalesef hastalarımızın ölüm sebebi zaten lokal dediğimiz memenin kendi içindeki kitleden, o bölgeleri tutmasından değil, esasen farklı organlara olan sıçramalarından oluyor. Beyin metastazından, karaciğer metastazından, akciğer metastazından, bu organlara olan sıçramalardan sonra organ yetmezliğiyle hastalarımızı kaybediyoruz.
Peki hocam bu risk faktörlerinde annesinde veya işte ablasında meme kanseri olanların nasıl bir yol izlemesi gerekiyor? Bunlardan da bahsedebilir misiniz?
Tabii ki burada en önemli risk faktörü belki buydu. Ailede bir meme kanseri olması. Dolayısıyla ailesinde meme kanseri olan bir kadının kendisinde herhangi bir kitle var veya yok, meme başından herhangi bir akıntı var veya yok, mutlak şekilde dediğimiz gibi 20 yaşından sonra her ay özellikle adetten sonraki ilk hafta kendisini muayene ederek eline gelecek herhangi bir şüpheli kitle varlığında veya meme başından olabilecek şüpheli bir akıntı durumunda mutlaka genel cerrahi uzmanına gitmesi gerekiyor. Nasıl kontrol edecek? Hastalarımız kendi kendine muayene sonrası ve genel cerrahiye kontrole geldikten sonra herhangi bir şey tespit edilmezse biz hastalarımızı risk faktörü altında oldukları için 6 ayda bir uzman hekim kontrolüne çağırıyoruz. Bu 6 aylık kontroller anında öncelikle Doktor muayenesi ve sonrasında gerekli görürsek ultrason veya mamografi ile ileri tetkiklerimizi yapmaktayız. Ama şunu ısrarla vurgulamak istiyorum. Kadınlarımız risk grubu altında olsun veya olmasın, ailesinde herhangi birinde meme kanseri olsun veya olmasın, mutlak şekilde 20 yaşından sonra mutlaka her ay kendisini muayene etmesi gerekmektedir.
Evet. Bir de hocam bu risk faktörlerinde özellikle emzirmenin ve çok çocuk yapmanın etkisinden bahsettiniz. Bunu biraz daha detaylı anlatabilir misiniz?
Şöyle söyleyeyim, yani meme dokusu kadın hormonları üzerinde sürekli etkili kaldığı sürece kansere yatkınlık oluşturur. Dolayısıyla kadınlarımız gebe olduğu 9 ay boyunca yumurtalıkları baskı altında olacağı için bu bahsettiğimiz kadın hormonları artık salgılanmıyor. Dolayısıyla 9 ay boyunca bu hormonun baskısından kurtulduğu için en azından böyle bir riskten kurtulmuş oluyor. Emzirme de aynı şekilde meme başından olan uyarıyla kadınlarımız bebeklerini emzirirken o hormon salgısı baskılanmaktadır. Ve dolayısıyla bu hormonlar salgılanmadığı için meme kansere karşı korunmuş oluyor. Ama şunu ısrarla vurgulamak istiyorum. Özellikle kadınlarımız bebeklerini emzirirlerken bazen memelerinde bir kitle veya şişlik tespit edebilirler. Çoğu zaman bu meme başındaki çatlaklardan olan mikrop bulaşmasıyla oluşan meme apsesidir veya süt birikimidir.
Kanserle karıştırılabiliyor mu?
Kanserle karıştırılabilir ama şunu ısrarla yine söylüyorum. Hemen paniğe kapılmasınlar. Fakat ben nasılsa bebek emziriyorum, bu bir süt birikimidir veya bir apsedir deyip doktora uğramamazlık da yapmasınlar. Gebelikte veya emzirme anında memede bir kanser varsa bu çok daha hızlı ilerleyebilir. Onun için mutlak şekilde yine bir genel cerrahi uzmanına uğramalarını şiddetle öneriyoruz.
Peki böyle bir durumda bebeği emzirmeyi kesmemiz mi gerekiyor?
Emzirme kesilmeyecektir. Emzirmeye devam edilecek ancak mutlak şekilde dediğim gibi bir genel cerrahi uzmanının kontrolüne gitmesi lazım. Meme apsesi tespit ettik. İlaçlarla kontrol altına alabiliyoruz. Ola ki ilaçla kontrol altına alınamadı. Bu durumda ufak basit bir işlemle oradaki meme apsesini boşaltıp onun tedavisini yapabiliyoruz. Apse bile olsa mutlaka bebeğini emzirmesini öneriyoruz biz.
Evet. Hocam bu hafta gelen okuduğum yazılarda ve bu hafta gelen sorularda şöyle bir soru vardı. Özellikle bayanların iç çamaşırla yatması veya iç çamaşırları kanseri tetikliyor mu veya kanser yapıcı etkisi var mı?
Öyle tespit edilmiş bir şey yok açıkçası. Yani bu hastalarımıza biz özellikle vurguladığımız sadece bu belli bir takım risk faktörlerini tespit ettikleri zaman veya öyle bir risk faktörünü taşıyorlarsa hekime Başvurmaları. Ancak kıyafetle meme kanserinin stresle, ne bileyim bir travma, darbe geldi, acaba bundan mı? İşte bir yakınım vefat etti veyahut da bir şeylere üzüldüm, strese girdim, bundan dolayı acaba meme kanseri oldum mu gibi sorulara çok itibar etmemek lazım. Bunlar meme kanserini başlatan etmenler değildir. Olsa olsa streste veyahut da belli bir takım diyet bozukluklarında direnç düşüklüğü olabilir. Mevcut olan kanserin erken tespiti veyahut da biraz daha ilerlemesine yardımcı olabilir. Aksi halde dediğimiz gibi giysilerin, stresin veyahut da bir darbenin meme kanserini başlatma gibi bir özelliği yoktur.
Yok.
Belki dermatit yapabilir, sentetik bir takım kıyafetler, ciltte kaşıntı yapabilir. Bunlar önemli olabilir.
Evet.
Yine meme kanserinde belki vurgulamak gereken şudur.
Peki.
Memenin cildinde herhangi bir portakal kabuğu görünümü dediğimiz bir takım şeyler olabilir. Yani böyle ciltte bir kalınlaşma olabilir. Tüylerin çıktığı gözeneklerde belirginleşme olabilir. Meme başında içeriye doğru çekilme olabilir. Bunlar bizim için özellikle uyarıcı bulgulardır. Böyle bir şey tespit edildiğinde mutlaka yine ısrarla vurguluyorum, genel cerrahi uzmanına başvurmaları gerekiyor.
Peki kanser olmamak için risk faktörünü çok güzel bahsettiniz. Kanser olan bir bireyin göğüs alındıktan sonra da yine risk devam ediyor mu?
Mutlaka risk devam ediyor. Hatırlarsanız ilk söylediğimiz maddelerden biri ailede veya kendisinde herhangi bir memesinde meme kanseri olması. Dolayısıyla bir kanserinde bir memede kanser varsa diğer memede oluşma ihtimali diğer kadınlara göre çok daha fazladır.
Daha fazla.
Dolayısıyla meme kanseri olan memesi tedavi edildikten sonra mutlak şekilde takibe alınıyor hastalarımız. Özellikle ilk 2 yıl içinde 3 aylık periyotlarla onkolog, genel cerrah, radyolog kontrolünde tutuluyor. 2 yıldan sonra 6 aylık kontroller ve belki 3. 4. yıllarda da artık 6 aylık kontrollerle hastalarımız sürekli takip altında tutuluyor. 5. yıldan sonra da yıllık kontrollerini mutlaka yaptırmaları gerekiyor zaten hastalarımız.